Arkadaşlar 14. Pekiştirme testini beraber çözüyoruz. Şimdi arkadaşlar geldim bak bana AN'yi 5 olarak vermiş. AN 5'miş. NK ise 13'müş. Tamam. Şimdi geldim dostlar. <coughs> Buradan bana açıortaylar verilmiş. Bak şurada bir dış açıortay var. Doğru mu? Şurada bir dış açıortay var. Hocam ben bu dış açıortaya bakarak nereyi bulabilirim? Normal şartlarda bak 5'in yani AN'nin NK'ya oranı eşittir AC'nin CK'ya oranı diyebilirim mesela. Sonra başka ne yapabilirim? Bak şunu yapabilirim. Açıları isimlendirsem hocam bu A, bu A, bu B, bu B olsun. Bak şimdi açılara baktığım zaman 2A artı 2B 180 midir? Dolayısıyla arkadaşlar ben buradan A artı B hepsini 2'ye bölersem 90'dır diyebilir miyim? Bak A artı B 90 ise şurası 90 arkadaşlar. Bak şurası 5, şurası 13. O zaman arkadaşlar burası kaç olur? 12 mi olur? Yani bana zaten sorulan yer orası mı? Derim ve geçerim. <coughs> Şimdi D noktası ABC üçgeninin iç açıortaylarının kesim noktasıymış. Tamam. DE ile paralelmiş arkadaşlar. AB paralelmiş. Şöyle bir koyalım paralelliğimizi. Sonra DF ile de AC paralelmiş. DF ile de AC paralelmiş. Tamam. Şimdi arkadaşlar EF'yi 6 vermiş. Oralara da 4'ü 3 vermiş. BC kaç birimdir? Gel bakalım. Bak şimdi arkadaşlar şu açıortayların kesişim noktasıymış. O zaman ben şuradan D'ye çizersem bak şurası açıortay olacak. Bak şimdi sonra arkadaşlar bunlar birbirine paralel ya. O zaman şurada Z var. Bak şurada Z var. Şu iki açı. Bak şimdi şurada şöyle bir Z var. O zaman bu iki açı aynı. Bu iki açı aynıysa ve burası 4 ise arkadaşlar o zaman burası da 4. Sonra geldim dostlar bak. Burada D ile C'yi birleştireyim. D ile C'yi birleştireyim. Burası da bir açıortay mı oldu? Bak şimdi şurada şöyle bir Z mi var arkadaşlar? Evet. O zaman arkadaşlar burada da bir ikizkenarlık var. Bak burası 3 ise burası da 3 mü? He, o zaman BC'yi buldum mu? Bak ne oldu arkadaşlar? Bunların toplamı yani 13 oldu dedim ve geçtim. Şimdi arkadaşlar diyor ki bana EA M birimse EA M birimse CE de 3M birim. CE de 3M birim. Sonra arkadaşlar AF'ye bakıyorum. AF şurası şunun tamamı. Bu neymiş arkadaşlar? Şunun tamamı 12 birimmiş. Tamam, sonra X nedir diyor. <coughs> Arkadaşlar geldim. Bak şimdi şurada bir açıortayım varmış. Şu 12'yi birazdan kullanacağım. Bak şimdi şuraya M'yi yazdım tekrar. Şuraya 3M'yi yazdım. Bak şu üçgene bakar mısın? A, B, C üçgeni. A, B, C. Bak şu üçgen. Burada ben açıortayımı kullanayım mı arkadaşlar? O zaman arkadaşlar şurası K ise şurası 3K mı olur? Değil mi? Açıortay teoremimden ötürü. Tamam. Şimdi gel AF de 12 idi. AF'nin 12 olduğu kenarda hep kafamın arkasında dursun arkadaşlar. Sorunun üstüne yazınca biraz soru karışacak. Karışıyor çünkü. Bak şimdi dostlar şu açı alfa olsun, şu açı alfa olsun. O zaman bak şurada AD, BDE üçgenine bakar mısın? 90 var, alfa var. Şurası teta olsun. O zaman şurası da teta mı olur? Tamam. <coughs> Belki oradan da bir benzerlik yakalarım. Bak şimdi. Arkadaşlar bak şimdi bu açıortayın kollarına çekilen dikme uzunlukları aynı mıydı? Yani bak ben şimdi şu açıortayın şuradan gelmişim. Şuraya bir dik indirmişim, x olmuş. O zaman ben bu açıortayın bu kolundan da şuraya indirirsem Buraya indirirsem arkadaşlar bu uzunluğum da mı x olur? Değil mi? Şimdi bu uzunluğum da x olduktan sonra arkadaşlar bak o zaman şu uzunluğum da şu uzunluğum da k olacak. Doğru mu? Çünkü bak burası yok pardon şurası k artı AD olacak. K demin o k'yı bir sileyim. Bak. Şimdi şurada bir benzerliğim oldu mu? Bak şimdi. Şu AFD üçgenine bakar mısın? Şimdi şuraya alayım mı AFD üçgenini? Bak şimdi şurası A, şurası F, şurası da C. AFC'ymiş pardon. AFC üçgeni. Soru o kadar karışıyor ki gerçekten. Arkadaşlar AF 12 idi. Şurası da X'ti. Tamam, buranın da E noktası olduğunu kabul edelim şurası. Bak burası X'ti. Bu da 3M'ye M'ydi. Bitti mi o zaman bak 3M'nin 4M oranı X'in 12 oranına eşit mi arkadaşlar benzerlikten? 3M bölü 4M eşittir X bölü 12. Şunlar gitti. Şunlar 3 oldu. X'in de buradan 9 geldi dedim ve geçtim. Şimdi geldim arkadaşlar. Şuraya A diyeyim. Şuraya A diyeyim. Şuraya B oldu. Şurası B oldu. Şimdi ben buradan bakarak şunu mu söyleyebiliyorum? 2A artı 2B 180'dir. Hepsini de 2'ye bölersem A artı B dediğim şey ne oldu arkadaşlar? 90 oldu. Yani aslında şurası bir 90 dereceymiş. Tamam. Sonra geldim arkadaşlar. 15'i ve bak sorunun üstüne vermemiş. 15 dediği yer şu AD'ymiş. Arkadaşlar şu üçgende bir iç açıortay teoremi yapsam. O zaman bu üçgen şöyle mi olur? Bak 9 bölü 9 bölü TD eşittir 12 bölü AT. 12 bölü AT. Buradan arkadaşlar bir içler dışlar yaparsam 9 çarpı AT eşittir 12 çarpı TD. Yani bir sadeleştireyim arkadaşlar. 3 tane AT aslında 4 tane TD miymiş? Hepsini böldüm. Arkadaşlar bak o zaman şurası 4K ise şurası 3K. Bunların toplamı 7K. 7K neymiş arkadaşlar? 15'miş. K ne o zaman? 15 bölü 7. K 15 bölü 7 ise AK 4K'ydı ya. Ne oldu? 60 bölü 7 oldu AT. Yani şu parçası 60 bölü 7. Şurası da 3K'ydı arkadaşlar. Şu parçası da 45 bölü 7 mi oldu? Değil mi? Şimdi arkadaşlar bakın bu esnada şurası 12 bak 3'ün 3 katı. Burası 12 3'ün 4'ün 3 katı. Burası da 15 diye 5'in 3 katı. Yani bu Pisagor var arkadaşlar. O zaman şu 2B dediğim şey 90 aslında. Yani B aslında 45. Arkadaşlar o zaman şurası da 90. Şimdi bak burası 12. Burası da 20. Arkadaşlar bu 3'ün 4 katı, 5'in 4 katı, burası da 4'ün 4 katı, burası da o zaman 16. Şimdi geldim. Arkadaşlar bak biz şimdi hepsini silelim. Şöyle güzelce bir yazalım. Şimdi şurası 90, şurası 90, şurası 15. Değil mi? Şuna A dedim, A dedim. Hatta bunlar artık 45, 45. Hadi biz A'ya B diyelim. Sonra arkadaşlar şurası 20 ise dedik. Şurası da 16 geldi. Doğru mu? Şimdi şu açı ortaya hiç gerek kalmayacak galiba. Bak şimdi arkadaşlar. O zaman şimdi <coughs> buradan baktığım zaman Şimdi sonuç itibariyle şu açımda 90 değil mi? Şunların hepsi 45 derece. 45, 45, 45, 45. Tamam. Bakın şimdi arkadaşlar şurası 15. Büyük üçgene baksana bak. ABD üçgeni. Burası 15. Burası 20. Burası da bak şöyle tamamı 25 mi? 25. Bak 5'in 5 katı, 3'ün 5 katı, 4'ün 5 katı. Burada mı 90? Arkadaşlar o zaman şimdi bak burada 90 ise dikten dik indirmişim ben. Doğru mu? Tamam. Dikten dik indirirsem şu açım alfa olursa, şu açım teta olursa alfa ile teta'nın toplamı da 90 mı olur arkadaşlar? Alfa ile teta'nın toplamı da 90. Arkadaşlar şimdi şurası 90 olduğu için burası alfa olduğu için burası teta mı? Bak burası teta olduğu için burası alfa mı? Tamam. O zaman şimdi gel. <clears throat> Bak şimdi şurası da 45'ti. Bak 45'im var, alfam var, tetam var. Arkadaşlar o zaman geldim. Arkadaşlar bakın o zaman şimdi bak şu BAC üçgene bir bakar mısın? BAC. Bak şimdi BAC. Bu üçgende arkadaşlar bak benim B açısı dediğim açı teta. A açısı alfa, C açısı da 90. Sonra bir de arkadaşlar şimdi ACD açısına bakalım. Bak ACD. Arkadaşlar burada da A açısı pardon önce şöyle yazayım hatta direkt bak D açısı alfaydı. Pardon önce teta yazayım. A açısı tetaydı. Sonra alfa yazayım arkadaşlar. D açısı alfaydı. Diğer açı da C açısı da 90'dı. Bak ADC ile BAC üçgenleri benzer mi? Benzer. O zaman arkadaşlar benzerlik oranına bakayım mı? Bak mesela 90'ların karşısına oranla. Burada 90'ın karşısı 20 hocam. Burada 90'ın karşısı 15. Yani bu iki üçgenin benzerlik oranı aslında 20 bölü 15. Onu da 5 ile sadeleştirirsem aslında 4 bölü 3. Şimdi arkadaşlar bu iki üçgenin benzerlik oranı 4 bölü 3 ise bak bunlar da 45'e 45 bölüyordu değil mi? Y ve X. 45'e 45 bölüyorsa bunlar da açıortay mı? Benzerlik oranı aynı zamanda açıortayların, aynı zamanda kenar ortayların, aynı zamanda yüksekliklerin oranına eşit miydi? O zaman bu X bölü Y zaten açıortaylar oranı, o da benzerlik oranından bitti. Bu esnada bence çok güzel bir soru olmuş. Şimdi KD diyor açıortay diyor. Arkadaşlar hemen şu KE'yi bir bulayım mı bak şu üçgende. ECD üçgenine bak. ECD üçgeninde bir açıortay teoremi yapayım ve şu KE'yi bir bulayım. O zaman şöyle diyeceğim. 6'nın 3 oranı 8'in KE oranına eşit. Buradan ne geldi arkadaşlar? 2 çarpı KE eşittir 8. KE dediğim şey de buradan ne geldi? 4 geldi. O zaman burası 4'müş. Tamam. Bunu buldum. <clears throat> Ondan sonra şurada bir oran vermiş arkadaşlar. Ona bir bakalım. FA M birimse BF de neymiş arkadaşlar? 3M birimmiş. Tamam. Sonra 9'um var, 6'm var, 8'im var. AE X'i soruyor bana. Arkadaşlar bak o zaman ben şuradan bir paralel çeksem şunlara. Tamam orası zaten dümdüz. Bak o zaman şöyle oldu mu? M'nin 4M'ye oranı benim şu çektiğim paralelim mesela ne olsun, o da Y olsun. Y'nin 9 oranı. Bak şimdi gel yazıyorum. M'nin 4M'ye oranı Y'nin 9 oranı. M'ler gitti. Yaptım içler dışlar. 9 eşittir 4Y. Y dediğim şey ne geldi arkadaşlar? 9 bölü 4 geldi. Tamam. Bak şimdi burası 9 bölü 4'müş. Arkadaşlar bak şurada da bir Kelebek var mı? Burada da bir kelebek var. O zaman arkadaşlar bak 9 bölü 2'nin şöyle yapabilir miyim? 9 bölü 2'nin 6'ya oranı. 9 bölü 2'nin 6'ya oranı eşittir. Şu parçanın o da ne olsun arkadaşlar? F olsun mesela. Onun 7 oranına mı eşit? F'nin 7 oranı. Yaptım içler dışlar. Arkadaşlar o zaman neydi şurası? 9 bölü 2'nin 6 oranıydı değil mi? Nasıl yazmışım ya? 9 bölü 2 çarpı 7 eşittir 6 çarpı F. 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 3. O da ne oldu? 21 bölü 4 mü oldu? F dediğim şu parçam 21 bölü 4. Arkadaşlar o zaman o parça 21 bölü 4 ise şimdi şurada 1'e 3 oranı vardı ya. Şu parçanın yani şurasının şöyle yazayım onu da x eksi 21 bölü 4 diyeyim. Şuranın tamamı x diye. Bak x eksi 21 bölü 4'ün şöyle daha doğrusu x eksi 21 bölü 4'ün böldüm. 21 bölü 4 artı 7. 21 bölü 4 artı 7'ye bölünce benim oranım aslında 1 bölü 3. Yap buradan da bir içler dışlar. Bu da 3x eksi 63 bölü 4. O da eşittir 21 bölü 4 artı 7. Şunu karşıya atarsam 3x eşittir 84 bölü 4 artı 7. 84'e bölersem 28 mi geldi arkadaşlar? Değil mi? <clears throat> Değil mi? Buradan da arkadaşlar 3x eşittir 28, x de eşittir 28 bölü 3 geldi. Nerede işlem hatamız var? Bir hızlıca bakayım. Arkadaşlar işlem hatasını göremedim ama bir tekrar bakalım gelin. Şurasını o zaman şöyle yapayım. Bir saniye. Evet arkadaşlar buldum. Bak şurada 9 bölü 4 bulduk ya burayı. Biz şuraya 9 bölü 2 yazdık arkadaşlar. Şu 9 bölü 4 olacaktı. O zaman şurada bölü 4 olacaktı. <clears throat> O zaman bu da arkadaşlar bölü 8 olacaktı. Değil mi? O zaman arkadaşlar şurası 21 bölü 8 olacaktı. Buraya 21 bölü 8 olarak yaptım. Karşıya attım. Ne gelecekti arkadaşlar? Bölü 2 gelecekti. Şu bir kere 6 olacaktı. O zaman o da 35 olacaktı. Aynen. 35 bölü 6 olacaktı cevabım. Kusura bakmayın arkadaşlar işlem hatası için. Dedik ve geçtik. Şimdi arkadaşlar ABC dik üçgen. Şimdi ABC dik üçgen. BD açıortay 70 var, 45 var. X'i soruyor bana. Arkadaşlar bak şimdi şurası 135 derece. <clears throat> Değil mi? Arkadaşlar şimdi gelin bak. <clears throat> Şunu uzatsam dostlar. Şunu uzatsam. Şu açımda 45 mi? Bak şimdi o zaman şu üçgene bakar mısın? BD, BCD üçgenine. Bak bu BCD üçgeninde arkadaşlar şöyle yazayım anlamayanlar için. Şurası alfa, şurası alfa ya. Alfa dedim daha doğrusu. Alfa ile x'in toplamı bir tane dış açıya mı eşit? O zaman alfa artı x eşittir 45'tir hocam. Tamam. Bunu kenara yazdım. Sonra arkadaşlar başka ne yapabilirim? Bak şimdi başka şurayı da uzatsam. Şurayı da şöyle uzatsam. Bak hocacığım D noktası içerideki açıortay, dışarıdaki açıortay. Demek ki bu da açıortay. Bir tane iç, iki tane dış açıortayın kesim noktası. O zaman burası da 70'tir arkadaşlar. Bak burası 70 ise 70, 70, 140, buraya 40 kalır. Burası 40 ise arkadaşlar iki tane alfanın toplamı 50 mi oldu? Değil mi şu üçgende? Alfam 25 mi oldu? Arkadaşlar alfam 25 ise x'im ne oldu? 20 oldu. O zaman cevabım C şıkkı dedim ve geçtim.
Arkadaşlar geldiğim şimdi paralelliği vermiş bana 6'yı 2'yi 3'ü x'i sorunun üstünde her şeyi vermiş aslında. Arkadaşlar bak şimdi şu paralelliği kullanarak başlangıçta acaba bir şey elde edebilir miyim? Mesela ben şuraya da m desem. Bak o zaman şöyle yapabilir miyim? Bak x'in 3'ü oranı m'nin 2 oranına eşit. X bölü 3 eşittir m bölü 2. Yaparım içler dışlar hocam. 2x eşittir 3m. Yani m dediğim şey de aslında neymiş? 2x bölü 3'müş. Yani ben bunun yerine aslında 2x bölü 3 yazabilirmişim. O zaman arkadaşlar bu 6'nın 3'ü oranı 2 artı 2x bölü 3'ün x oranına mı eşit? Bak 6'nın 3'ü oranı geldim şuraya arkadaşlar. 2 artı 2x bölü 3'ün x oranı. Yap içler dışlar. 6x eşittir şurasına geldi arkadaşlar. 6 artı 2x mi geldi? Değil mi? Buradan arkadaşlar bak 4x eşittir 6, x de eşittir 6 bölü 4. Yani 1,5 olur derime geçelim. Şimdi gel 60 65 3 BD bölü DC'yi vermiş. Arkadaşlar şuradan bir çeksem. Burada şu dışarısı da mı 60? Yani bu hem dış açıortay hem iç açıortay değil mi aslında? Peki o zaman arkadaşlar BD bölü DC lazımsa bana. Şimdi şuna M diyeyim, şuna N diyeyim. Tamam. Şimdi bak bu dış açıortaysa arkadaşlar şöyle mi diyecektim? Dış açıortaysa ben 5'in M artı N'ye oranı 5 bölü M artı N eşittir 3'ün N'ye oranına. 3'ün N'ye oranına yaparım içler dışlarımı. 5N eşittir 3M artı 3N. Buradan arkadaşlar 2N eşittir 3M. Yani N dediğim şey 3K ise M dediğim şey 2K. Sen 3K isen sen 2K'sın. O zaman BD bölü DC. O da ne oldu arkadaşlar? 2 bölü 3 oldu dedim ve geçtim. Şimdi BE bak şimdi şu E noktası o zaman açıortayların kesim noktası olmuş. Tamam. Şimdi 9 var, 12 var. CE bölü şey vermiş arkadaşlar. O zaman CE dediğim şey 2M ise ED dediğim şey de M. Tamam. Şimdi geldim arkadaşlar. Bu açıortayların kesim noktasını kullanmadan önce şimdi 12'nin 2M oranı BD'nin M oranına mı eşit? Bak BD bölü M eşittir 12 bölü 2M. Şu M'ler gitti. O zaman BD dediğim yer 6 geldi. Tamam. Ondan sonra arkadaşlar bak şu açıortaya bak şimdi. Kesim noktası işime yaramadı. 12'nin 6 oranı x'in 9 oranı mı? O zaman bak 12 bölü 6 eşittir x bölü 9. Yani arkadaşlar x bölü 9 eşittir 2. X de ne geldi? 18 geldi dedim ve geçtim. Arkadaşlar geldim. Yine dik üçgeni verilmiş. Açıortay verilmiş. Bir 3'e 5 oranını yerleştirelim. Bak AB dediğim yer 3K ise AC dediğim yer 5K. O zaman şurası da 5K eksi 4. Tamam. Şimdi x nedir diyor. Arkadaşlar bak şu açıortaydan bir tane dik çekilmiş. Değil mi? Bu açıortaydan da bir tane dik çekilmiş aslında. O zaman bu dikler eşit mi? O zaman arkadaşlar buralarda mı eşit? Yani ben aslında 3K ile 5K eksi 4'ü birbirine eşitleyeceğim. Bunu buraya attım. 4 eşittir 2K. Dolayısıyla K dediğim şey de ne geldi arkadaşlar? 2 geldi. K 2 ise burası 6. Burası da ne oldu arkadaşlar? Yine 6.
<clears throat> Sonra bak elimde 4 var, x var. O zaman arkadaşlar ne yapayım şimdi? Bak şöyle bir durumum var arkadaşlar. Şurası 10, şurası 6, şuranın tamamı 8. O zaman burası da 8 eksi x. Yani 6'nın 8 eksi x'i oranı, 6'nın 8 eksi x oranı. Şuradan baktığımda 10'un x oranına eşit. Yap buradan işte arkadaşlar. 6x eşittir 80 eksi 8x. Bunu çekersem 14x eşittir 80. X de ne oldu arkadaşlar? 80 bölü 14 oldu. Bir ufak işlem hatam oldu mu diye hızlıca bir bakayım mı? 6'nın 8 eksi x oranı, 10'un x oranı, 6x eşittir 80 eksi 10x. Arkadaşlar şunu 80 eksi, bak şimdi şurayı çarparken 10 ile 8, 80 eksi şurası 10x ya. Bunu da karşıya atarsam 18x. O zaman 80 bölü 18. Şimdi onu da bir sadeleştireyim mi arkadaşlar? Arkadaşlar şu işlemi sıfırdan yapacağım ya. Şunu o kadar yanlış yazmışım ki birden fazla işlem hatası yapmışım yani. Kusura bakmayın. Şurada tekrardan çarptım bak. 6x eşittir 80 eksi 10x. Şunu karşıya attım arkadaşlar. 16x 80. X de ne geldi? 5 geldi. Arkadaşlar x'i soruyordu zaten, bitti. ABC üçgen DE açıortay. Arkadaşlar bak o zaman şu x dediğim şey aslında 3m ise şurası da aslında 5m. Doğru mu? Tamam. Şimdi BC de 24. O zaman arkadaşlar BC 24 ise şuraya da 24 eksi 5m kalır. Tamam. Şimdi geldim arkadaşlar x'i soruyor. Yani aslında bizim hesabımızla bana 3m soruluyor. <coughs> Şimdi bir de bir paralellik verilmiş arkadaşlar. AB ile DE de paralelmiş. Yani o zaman 5'in 3'e oranı 5m'nin 24 eksi 5m oranına eşit mi? Yani geldim 5 bölü 3 eşittir 5m bölü 24 eksi 5m yaptım içler dışlar. Buradan ne oldu arkadaşlar? 5 çarpı 24 eksi 5m eşittir 3 çarpı 5m de 15m. Yani burası da 120 eksi 25m eşittir 15m. Eşittir buradan arkadaşlar 120 eşittir 40m. Dolayısıyla m'de ne geldi arkadaşlar? 3 geldi. Soru bana neyi soruyordu? 3m yani 9'u. Dedim ve geçtim. Şimdi geldiğim. Arkadaşlar şu açıortaymış ve buraya bir dik çekmişim. Tamam. Ben buraya dik çektiğime göre şuraya da dik çekeceğim arkadaşlar ama bir bakalım neyi soruyor. BD bölü DC'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar o zaman şurası mesela 2M olsun. Şurası da 2M olsun. Bölmek gerekirse kullanırız diye 2M dedik. Tamam. Şimdi arkadaşlar bak aslında bayağı benzerlik sorusu. Şöyle bir silelim tekrardan. Bak şimdi. Dostlar ben şuradan bir tane dik çeksem. Tamam mı? Şu açıortay uzunluğundan birazdan bir dik daha çekeceğim. Bak şimdi buna M desem. Şurası arkadaşlar bak 1'in 2 oranından. Burası 2M mi? O zaman arkadaşlar şuraya da N diyeyim. Burası da N mi? Tamam. Hatta bunlara da 2N'ye 2N diyeyim. Belki şimdi bölmem gerekecek ya. Bak şimdi şu açıortaydan buraya bir dik çekmişim. Bu açıortaydan da buraya bir dik çekeyim arkadaşlar. Bu açıortaydan da buraya bir dik çekersem aslında şurası 2M mi olacak? O zaman şurası da aslında 2N eksi 2M olacak. Tamam. Şimdi açıları isimlendireceğim. Alfa, alfa. Arkadaşlar şurası teta o zaman değil mi? Şimdi geldim bak şurası 90, o zaman şurası teta. O zaman burası alfa, burası teta.
Tamam. Arkadaşlar geldim bak 90 var değil mi? Şurada bir 90'ım var. Büyük üçgene bakıyorum 2 alfam var. Bak arkadaşlar alfa ile teta'nın toplamı 90 diye. Bak şurada 2 teta demek ki buranın 2 alfa olması lazım. Burası alfa. Şimdi burası 90'da demek ki burası da teta. O zaman arkadaşlar geldiğim. Bak şimdi arkadaşlar o zaman şu üçgene bir bakar mısın? Hocam açılar alfa teta 90. Buraya bak açılar alfa teta 90. 90'ların karşısı hipotenüsler aynı. Demek ki bunlar eş üçgen. Demek ki buradaki alfanın karşısı da buradaki alfanın karşısı aynı arkadaşlar. 2n eksi 2m aslında m. Demek ki arkadaşlar 2n aslında 3m demekmiş. Yani n dediğim şey 3k ise m dediğim şey 2k'ymış. Peki bizim şu anki hesabımıza göre DC BD bölü DC. Arkadaşlar o zaman şu 3K'ları falan bir yerleştireyim ben. Bak n yerine 3K. Burası arkadaşlar neymiş? 2M'ymiş. Yani M de 2K diye. Burası ne oldu? 4K oldu. Şuraya geldim arkadaşlar. 6K eksi 4K'dan burası da 2K oldu. Bak şu parçam da 2K oldu. Şöyle göstereyim. Şu parçam 2K oldu. Sonra geldim arkadaşlar şu 2'ne şurası da 6K oldu. Tamam. Arkadaşlar şurası da 2M'ydi. Şurası da o zaman 4K oldu. Bak şimdi o zaman 4K'nın BD'ye oranı büyük üçgende açıortay teoremi yapıyorum. 6K, 2K'da 6K, 12K. 12K'nın DC oranı. Buradan da 12K'nın DC oranı. Yap içler dışları buradan. O zaman 4K çarpı DC eşittir 12K çarpı BD. Geldim. Şimdi şunlar gitti 3 kaldı. Buradan geldim. DC eşittir 3 çarpı BD. Arkadaşlar o zaman bu ikisinin oranı nedir? DC dediğim şey 3 ise BD dediğim şey 1. O zaman 1 bölü 3 gelir dedim ve geçtim. Arkadaşlar katlama sorularındayız yine.